Hava durumu başladı. İzmir bayağı sıcak. Yatay çekim. Yatay çekim. T R T Haber. Sağanak yağış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Hava durumu Kanal yazıyordu.
Evet.
Hava durumu başladı. Çekimlerde. Yatay yapalım. Türkiye. Türkiye ve Kuz Kıbrıs. K K T C
Kaybolur annem asılma anahtarı da kaybolmasın.
G K R Y Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. Yunanca ve Türkçe. Hatay, Antakya,
Şimdi neydi?
İstanbul, Avrupa, İstanbul, Asya.
Abimin neydi? Çilek.
Evet. Balkanlar, Balkanlar bayağı sıcak.
Va evet doğru söylüyorsun.
Marmara. Bu gece Cuma, Cumartesi, Bursa yirmi iki yirmi üç,
Biraz daha kullanalım.
Saçlarımı böyle yaptım.
Kocaeli, Tekirdağ yirmi dört otuz iki derece.
Lütfen bak böyle.
Evet.
Sağanak yağış bekleniyor.
E sen anlatana kadar haber hava durumu geçti bile.
İzmir Kemeraltı.
Baba.
İzmir bu gece yağış bekliyor.
Anne arkadaşlar yapıyorlar.
Yağış bekliyor.
Arkadaşlar. Anne bizim olay yapıyorlar.
İzmir Saat Kulesi Konak Camisi. İzmir'den yağış bekleniyor.
Doğru.
Değil mi de ya bekleniyor?
Antalya yirmi yedi yirmi.
Anne video mu çekiyor?
Sarı kod uyarı, sarı uyarı vermişler.
Yok vermediler. Paşam sarılıyor falan.
Babam nereye gitti?
Baban dışarıda iş yapıyor aşkım.
Televizyonda.
Osmaniye çok sıcak. Gündoğum, Gündoğmu orası.
Amcan geldi.
Ankara on dokuz.
Arkada.
Sağanak yağışı ekliyorlar.
Anahtar anahtar anahtar.
Yarın sağanak yağış bekliyor.
Kaybedersin anahtarı, onu diyorum.
Bu gece yağmur yağacak.
Yanına koydum anahtarı, açayım mı?
Gitme, hayır hayır, babana yardım edecek amcan, gitme.
Sağanak yağışı.
Anahtarın yeri bilmiyorum. Hadi anahtar anahtar.
Karadeniz'e geçtik. Zonguldak. Samsun'dan Zonguldak'a.
Neden bilmiyorum.
Bu cuma.
Anne sen de benim soğuktan sonra böyle şey alsana.
Bu gece.
Alsana.
Ne?
Evet.
Böyle şey.
T R T Haber hava
Soğuktan.
Ha.
durumundayız. Hava durumu.
Neden?
Gümüşhane on yedi ve otuz ikide.
Zayıflarsın vallahi nefes.
Anne, bu gece yağmur yağacak ve
Kadın çocuk. Bu gece yağmur mu yağacak?
ve elektrik kesilecek. Trafo. <laughs>
Krampona. Şirek. Şirek. Şirek.
Evet.
Şirek ne yapıyorsun Şirek?
T R T Haber hava durumu kısa çekim.
Anne sola sür. Sola sür. Ben diyorum. Böyle ben diyorum.
Bu ne? Güneydoğu'ya geçti.
Latte!
Sola sür.
Latte.